Tekrar merhaba, Işıl'da Pratik Bilgilere hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Çok kısacık bir bilgi vererek aslında videomu çekmek istedim. Kahve üzerine ben çok kahve severim. Türk kahvesini. Sade içmeyi de bayılırım. Ve bir ortak canlı yayınımızda en azından sizlere köpüklü kahveyi daha sağlıklı nasıl yaparsınız? Kahveyi cezveye çok fazla bulaştırmadan, köpüğünü kaybetmeden nasıl pişirirsiniz? Pütürlü bırakmamanın metotları, bunları sizlere bahsedeceğim. Ama öncelikle elimizdeki kahvemizi ne kadar saklayabiliriz, ne kadar sağlıklı saklayabiliriz onu konuşalım. Ortamda malum mutfaklarımızda her ne kadar artık havalandırma, petek vesaire olsa da e, kahve nem alabilir. Dolayısıyla e, özelliğini yitirir. Biz de bunu engellemek için e, öteden beri bildiğim bir özellik zaten. Özellikle cam kavanozda saklamayı tercih ediyorum. Yani şu anda elimdeki kavanoz aslında anneannemin çeyizi olan bir kavanoz. Çok seneler öncesinden bana kaldı. Ee, ve bunun için de kahve içmeyi gerçekten çok da seviyorum. Şimdi burada kahveyi uzun ömürlü sağlayan şey aslında bildiğimiz şeker. Küp şeker. Biz küp şekerden, yani normalde orta ya da şekerli içenler için aslında bu tam da pratik bir metot. En azından birkaç tane kahvenin içerisine atılmış şekerle biz ortamdaki nemi arındırabiliriz. Aynı aslında hani tuza pirinç, pirince tuz attığımız gibi. Böylelikle içine attığımız birkaç tane küp şeker sayesinde kahvemiz nem almaktan kurtulur. Daha uzun ömürlü olur. Şimdiden ferah kahveleriniz olsun.